Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Anıtkabir'e gittim. Gördüğünüz gibi. Ee, bugün dokuz Kasım. Yarın, yarın gideceğiz. Yarın gideceğimiz için de e, yani yarın dolu olduğu için C H P, AK Parti falan geldiği için. Evet, şu an merdivenlerden çıkıyoruz. Size tam göstereceğim. Evet, şu an merdivendeyiz. Askerler burada bir işaret yapıyor. Ne demek istiyor? Durun mu diyor? Evet, şu an askerlerimiz gidiyor. Şu an gidiyorlar. Gidiyorlar. Şu an Anıtkabir'in oradayız. Şu an arkadaşlar Anıtkabir'deyiz. Evet. Manzara buradan çok güzel gözüküyor. Onun için buradan fotoğraf da çekilebilir. Yani bakar mısınız? Ankara'nın arkadaşlar manzarası bayağı güzel. Evet, şu an ilk adımımı atıyorum. İlk defa Anıtkabir'de. Evet, şu an Anıtkabir'deyiz. Kardeşim dur. Kardeşim dur. Kardeşim. Evet, burası Anıtkabir.
Kardeşim dur.
Bir dakika. Evet, şu an Anıtkabir'deyiz arkadaşlar. Çok hızlı olmam gerekiyor. Çünkü ilk defa Ankara'ya geldiğim için metrodan git. Ondan sonra yoldan git. Evet, buralarda camlar var. Ne yapacağım oğlum ben iki çift ya. Evet, buradan şey var. Buraya şeyler koymuşlar. Yani buradan isteyen kişi mesela fotoğraf çekebilir. Orada boşluklar da var. Burası işte oraya süs konmak için. Bazı insanlar burada fotoğraf çektiriyor. Şurası ee, burası da aynı. Evet, şu an aradayız. Şu an
Emin devam, benim fotoğrafa devam.
arkadaşlar. Evet, burada atamızın mezarı var.
Görüyorsunuz. Evet. Burada e, şeyler var. Buradaki kapı kapanmış. Yani giriş kapısı. Buradan ise telefonla çekiyorlar. Burası Anıtkabir. Aa, yukarılarda da bir sürü güzel şeyler var. Aa, az önce onun bakanlık geldi lan. Evet. Şurada koskocaman güzelce bir Türk bayrağımız var. Evet. Evet. Görüyor musunuz manzarayı ya? Uzaktaki manzara. Evet. Aşağı iniyoruz. Burada böyle selfie çektiriyorlar en çok. Yani. Gördüğünüz gibi. Bakın burada şey var. Bir dakika. Evet, aşağı iniyorum. Ee, arkadaşlar burası Ankara bağımsız bir şey yani il. Bağımsız bir il arkadaşlar Ankara. Yani çok turist var arkadaşlar. Az önce arkadaşlar bakanlıklar da geldi buraya. Yani Konsolos Bakanlığı geldi. Şurası arkadaşlar müze. Yani Atatürk'te böyle arabası eski olan mesela yani. Ee, bunlar ise arkadaşlar tarihimizden kalan eski şeyler. Böyle Mısırlar tarafından yapılmış. Arkadaşlar yes. Evet arkadaşlar bize şu an karşıya diyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Evet. Hmm. Bu erkek mi kız mı amına koyayım? Tamam şimdi arkadaşlar. Şurada arkadaşlar bakın ne güzel tarihi eserimiz var. Ankara var. Anıtkabir var. Yani tarihi önemlemek çok önemli. Burası hmm, hiç hiç neyse. İşte arkadaşlar tarihimize gidiyoruz. Bugün burada Atatürk'ün gerçek olan eşyaları falan işte oradan geçiyoruz. Yoksa arkadaşlar e, mesela şimdi normalde biz şurada da fotoğraf çektirebilirdik. Yani normalde şuraların üstünde de çekebilirdik. Bakın uçak geçiyor şu taraftan.
Şimdi arkadaşlar buradan şey bekleyeceğiz. Ben size geldiğimizde müze girişine geldiğimizde yani şey, şey izin vereceğiz. Yani çekelim. Arkadaşlar niye sesini söyleyeyim mi arkadaşlar? <laughs> Şey güvenlik var ya. Burada arkadaşlar pencereler, eskiden kalan şeyler. Yukarıda arkadaşlar güzel sanat yapmışlar, beğendim. Betonlar da iyi. Yani aslında bir sürede değil yani. Evet, burada manzara var, bulut manzarası. Burada yani kapalı pencere olması pek de yani saçma olmuş. Bekleyin. Şurada arkadaşlar bir şeyler yazıyor. Güvenlikte bir şeyler yazıyor. Onu size göster. Arkadaşlar az önce askerler e, eline silahla gitti. Ne oldu bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar burada bir şeyler anlatıyorlar. Yani ülkemizin bağımsızlığını anlatıyorlar. İşte arkadaşlar ülkemizin bağımsızlığını anlatıyorlar. Ne güzel bir Ankara yani. Anlatamıyorum. Ne? Hem burada kendimi gösteriyorum. Evet. Burası arkadaşlar e, Şehit Onbaşı'nın tarihte yani kazandığı şeyler. Bunlar arkadaşlar tarihte kalan mermiler. Bunlar e, maçenden yapılmış. Bunlar arkadaşlar yine gerçek mermiler, yine gerçek silahlar. Burada arkadaşlar e, İngiltere ile İngiltere gemileriyle savaşan onca Türklerimiz. Burada Mustafa Kemal Atatürk var. Evet, burada kabloyu bağlayan, böyle internet sağlayan bir kişi var. Burada eşyalar kırılmış. Evet, burada askerler var. Bir dakika, bir dakika.
Kapatacaklar.
Tamam mı? Bir dakika. İşte bakın. Bunlar Mehmet Kazım Dirik.
Wow.
Abdullah Naci Eldiz. Asım Gündüz. Mehmet Kazım Orbay. İzzettin Çalışanlar. Çalışlar. Musa Kazım Karabekir. Çok eksikmiş. Burada Mustafa Kemal Atatürk var. Burada Mustafa İsmet İnönü var.
Video yasak.
Ha, şey şey.
Video yasak.
Ha, tamam. Ulan gittiğimiz yerde video çekemiyorum. Çok yakışıklı. Arkadaşlar dünya haritası var. Gizli gizli çekiyorum.
General İsmet. Hem arkadaşlar bana şöyle sesleri de geliyor. General Şener Çoban'la. Burası Atatürk'ün evi. Selanik. Şu an arkadaşlar çok gizli çekiyorum. Evet arkadaşlar. Burası arkadaşlar Atatürk'ün böyle okuduğu işaretlediği kitaplar, böyle en olduğu kitaplar. Buradakiler arkadaşlar Atatürk. Bunlar arkadaşlar Atatürk'ün böyle önemli aldıkları yer işaretliyor mesela. Burasını da işaretlemiş. Yani adam o kadar zeki. Elhamdülillah. Evet. Yani önemli olanları işaretliyorum.
Çocuk hastalıkları koruma sağlık.
Evet. Hepsini okumuş arkadaşlar. Daha da çoğu vardı bu kitapların.
Eşyalarıymış. Kişisel.
Kişisel arkadaşlar eşyaları. Atatürk'ün. Çok güzeller. Yani bunları satın alabiliyor muyuz? Evet. Bakın kendine özel tişörtler. Bakın. Yani çok güzel, çok güzeller yani. Yani abartmışlar.
Bunlar satılmıyor.
Evet. Bravo bana. Ceketimi yere düşürdüm. Çok akıllı bir insanım. Yani. Şu an burnum görünebiliyor ama diyebileceğim bir şey yok.
Murat bak, karşıdan girdik. Buradan Anıtkabir'in altından dolandık.
Şu an karşıdan girdik. Evet. Anıtkabir'in altından dolandık. Yani her sanatın
Şimdi Aslanlı yoldan gideceğiz.
Hı, tamam. Aslanlı yol neresi anne?
Hı? Şimdi yürüyeceğimiz yer.
Aslanlı. Tamam. Şimdi arkadaşlar Anıtkabir'in arkadaşlar Aslanlı yolu varmış. Yani şuradan gidiyormuşuz. Bana söylediler. Çabuk arkadaşlar gitmem lazım. Evet. Evet. Burası. Oh, çok güzeller. O koku. O böyle yoğun. Evet. Maşallah, subhanallah ve senli. Çok güzeller arkadaşlar. Maşallah, subhanallah. İlk defa arkadaşlar.
Çabuk Murat, hadi insanlar gelmeden.
Hayır.
Bir dakika. Evet, Aslanlı Yol arkadaşlar. Burası kısaca Aslanlı Yol. Aslanlar olduğu için. Amına koydum ben. Evet. Ee, burada arkadaşlar çok güzel güller var. Baya güzel lale mi? Lale mi gül mü belli değil. Altında laleye benzeyen şey var. Üstünde gül mü?